Merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sağlığınız, sıhhatiniz iyidir inşallah. Bizleri sorarsanız elhamdülillah iyiyiz. Şimdi ben bu makineyi çektim. O gün deterjan dökülmüştü, arkasını silmek için çekmiştim. Borusu şu delikten yırtılmış. Yeni boru aldım. Ee, şimdi keseceğim. Ee, kesik olan yerden yenisini takacağım, yama gibi. Şöyle de bant aldım. Bantlayacağım ki bir daha olmasın diye. Şu an benim her yer her yerde. Mutfağım deseniz savaş alanı. Ora poşet. Ee, daha sonra dolabın vidası çıktı. Onu vidalayacağım birazdan. Oralar çamaşırlar böyle iş güç. Çok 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 çok. Bir gün yapmadım mı arkası geliyor. Ben ne yapacaktım? Şöyle bir tripod olsa. Şuraya koysam izleseniz. Bir yere yerleştireyim ben size. Çekim yapmak adına bir saniye. Evet arkadaşlar, şuradan yama yaptım. Şunu kestim. Bakın şu delik var ya, bıçağı göstermem. Oradan işte çekiştirirken şöyle sürtünme yoluyla borum delinmiş. Bakın diğer yerlerde yok. Şimdi onu açacağım. Bunu da yaptım. Şuradan taş kiremit döküldü. Şurayı bir sileceğim altını. Sildikten sonra çekip makinamdakileri çalıştıracağım. Sonra o dolabın kapağını takacağım. Şunları dolaba yerleştireceğim. Döküntü çok. Tost makinesi orada. O orada. Neyse. Sağlık olsun. Evet arkadaşlar, şöyle arkasını falan sildim. Şimdi ittireceğim makinamı. Çalıştıracağım birazdan. Aslında şu kurutmayı oradan çıkartıp ben şeye götürmek istiyorum. Yatak odasına. Çünkü su tahliye hortum falan gerekmiyor ya. Çamaşır makinesini da ya tezgahın altına ya bulaşık makinesini oraya koymak istiyorum da. Bulaşık makinesi ki oradan bağlı. Ee, ne yapsam? İlk önce bunu çıkartacağım. Sonra dolabı çıkartacağım. Neyse, yapacağım bir şey. Sonra şurayı e, söküp arkadaşlar bu dolabı bu tarafa koyacağım. Boru var. Şöyle boşluk kalır. Sonra buraya bir kot panto, ayakkabılık gibi olsa iyi olur. Çünkü benimkiler hep dışarıdan geliyorlar, halının üstüne basıyorlar. Ben de dahil. Bana kalsa dışarı ama çalınıyor. Bizim apartmanın kapıları açık hep. Bir şeyler yapacağım. Şimdi ben iteyim. Böyle kapının girişinde de çamaşır makinesi, buzdolabının olması sinir bozucu.
Ben buraları temizleyeyim. Hiç vakit kaybetmeyeyim çünkü okul saatim yaklaşıyor. Saat üç oldu arkadaşlar. Hıp hızlı yapacağım. Sonrasında büyük ihtimal yemek, başka bir şey yaparım sizlerle kesin. Ama buraları bir acil yapmam gerekiyor. Onlar poşet aslında, hiçbir şey yok. Bulaşık yok arkadaşlar. Sadece patates. Onu da akşamki. Çocuklar tekrardan yedi. Ben sofrayı kaldırıyorum. Yemeğinizi yiyin diyorum. Yemiyorlar. Sofra kalkıyor beş on dakika sonra acıktık diyorlar. Tekrar koyuyorlar. Beni sinir ediyor çocuklar. Şöyle bulaşıklarımı yıkadım. Şimdi şunları kaldıracağım. Şurayı mat kaplayacağım arkadaşlar. Bura hep su. <laughs> Şuradan çıktığı için. Bakın buradan kaynaklıymış. Bunu da bir yıkayayım. Suyu süzülsün. Hep su çekmiş. Ipıslak. Burayı bir kurulayım ben. Ay ay. Falan buralarla uğraşıyorum. Buralar falan da tamam. Burayı yaptım. Bunlar birkaçı kalkacak. Şuraları şöyle yaptım. Hani Özlem'in işi bitmiyordu. Neyse şunları falan kaldıracağım. Ben burayı bir banyoya götüreyim, yıkayayım, asayım, kurusun. Evet canlar, bunların altlarını falan hep çekip sildim. Tertemiz oldu. Şu turşu da bitsin, kaldıracağım. O yağdanlığı da kaldıracağım. Bu alta koyacağım. Buralar böyle. Elhamdülillah. Çok şükür. Bu da bitsin. Hava boşluğu da tıkanmış. Oraya bir şey alıp açmak gerek. Şimdi salonu temizleyeceğim. Üç gündür evde olmayınca, işler olunca öyle. Şu onları da kaldırayım oradan. Evet arkadaşlar, şimdi burayı yapacağım. E böyle dağılıyor. Yeminle dağılıyor. Eşiniz de evde çalışıyorsa, toplantı yapıyorsa bazen yapamıyorum. Bazen yapıyorum. Bazen benim işim çıkıyor. Bu burada. Şimdi bu makine yıkanacak. O sütü arkadaşım vereceğim. Ben buraları düzeltiyorum. Çocuklar tekrardan koyuyor. Biraz benim bayağı bir çocuklar dağınık. Ben yetiştirmesini bilmemişim. Açık konuşmak gerekirse. Şimdi zaten kitaplık da yok. Bunları şimdi böyle koyacağım. Hep evin temiz halini mi göreceksiniz? Batıyor. Ev küçük oldum, inanın batıyor. Şimdi eşimin iş çantası şu. Şu alışveriş. Balkonu yeniden bir düzeltmem gerek. Babamlar geldiğinde bu buradaydı, bu buradaydı. İşte eşim bunu böyle koydurtuyor.
Ne yapalım, ekmek parası. Yapacak bir şey yok. Bazen ben diyorum ki e, eşim şöyle böyle izin vermiyor, kimisi de eşimi savunuyor. Adam haklı, ne yapsın şöyle böyle. E, tamam haklı yanları da var ama bazen haksız yanları da var. E, içinde siz yaşamıyorsunuz şu dört duvarın arasında. Vallahi bilmiyorum. Şimdi şunları kaldırayım. Bu setleri aldık öğretmen. Bu sefer de farklı set vermiş toprağa. Vallahi bilmiyorum. Kendi çabalarımla okuma yazma öğreteceğim çocuğuma. Canlar burayı süpürdüm. Çocuk odasını da şöyle gelişigüzel süpürdüm. Oralar kaldı. Bugün de akşam ettik. Kitapları orada paşamın. Şu peteğin üstündekileri alacağım. Toprak elmayla salatalık istedi. Onu yiyor. Şimdi ekmek almaya gidiyorum ben. Arkadaşlar şöyle ekmek alacağım şimdi. Birkaç tane de salatalık alayım varsa bakkaldan. Şuradan. Evet, salatalık varmış. Çünkü Toprak salatalık ekmek yiyor gece yatarken. Ben de yiyorum. Şöyle az bir şey alacağım. Benim adam da seviyor, çocuklar da seviyor salatalığı. Şöyle ekmeğimi de alayım. Evet arkadaşlar, ayağımda da şöyle sihirlik var. Bakkalda sırt düştüğü yere yapışıyordum. Kayıyor. Şimdi bir de bizim bu yer kaldırım taşlar hep şey ya. Bazıları parlak, beyaz falan, bastım küt. Video çekmek adına yere yapışıyormuşum. Neyse. Güzel düşüneyim, güzel olsun. Şimdi salatalık aldım. Bir tane kornişon turşu aldım. Biber var. Annemin getirmiş olduğu fasulye falan da var. Cin biber turşu falan oldu mu ya? Ben yemeği çok yiyorum. Aşırı tüketiyorum. İştahım açıyor acı. Şu yolda bordular yapılmadı. Soframı kuruyorum. Şurayı sildim, çıkmadı. Salata yaptım. Baklavam vardı. Turşu koydum. Bu da haçtan geldi. Gülçin arkadaşımın kaynanası gitmişti. Suyla bunu verdi. Bana da nasip oldu. Ben de toprağımı içirdim. Allah kabul etsin. Bizlere de gidip gelmeyi nasip etsin Rabbim. Patates yemeğim var. Mercimek çorbam var. Böyle. Burada da bu cım cım var. Aşkışım var. Ders çalışacağız.
Korktum.
Açım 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 diyor. Elma ya da salatalık ekmek yedin mi o? Doymuyor. Hmm. Arkadaşlar toprağın şöyle de var. Sabah yarısını yaptık ama anetilden anetel neydi? Anetilik. Bu da elakin. Ee, bu daha kolay dedi. Bunu aldık. Bu aletin.
Anatin. Bu Elakin. <laughs> Kafam durdu. Şimdi bundan bayağı bir harf geldik biz. Bundan da ilk, e, birinci sınıfta beş harf biliyordu. Bakalım. Şimdi buna birkaç harf unutmuş. Bazılarını tanıyor, biliyor. Ya da şundan mı devam etsem, kafam karıştı ya. Bakalım. Hadi Ertuğrul Bey. Ama Ertuğrul Bey'i çalıştıramıyorum. Ali orada. Bakın bu montlar kimin? Montlarınızı asıyorsunuz çabuk. Ertuğrul dokuz üstünü çıkartmadı daha. Hadi. Evet, Ertuğrul Bey'i bekliyorum arkadaşlar. Bol bol çalıştıracağım şimdi videomu böyle kahveyle şeyle sonlandırayım dedim ama şu an Ertuğrul benim için daha önemli. Sizler de önemlisiniz ama Ertuğrul'u okuma yazma öğretmem gerek. Öğretmen değişik değişik veriyor. Yani bu iki sistem gibi değil ama farklı, nasıl öğrenecek bilmiyorum. Belki öğretmenin de bir bildiği vardır ama ya öğretmen de hiç ödev vermiyor ne çalıştırıyorsa. Anlamadım ben bundan bir şey. Neyse. Bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın canlar.